Merhabalar, bugün sizlerle streç ve kondisyon dersi yapacağız. Dersten önce lütfen kendinize güzel bir alan ayırın. Etrafta çarpacağınız eşyalar olmasın. İnce bir mat veya minder varsa ondan da yardım alabilirsiniz. Onun üzerinde yaparsak hareketler daha rahat olacak. Haydi bakalım başlayalım dersimize. Ayaklarım önde uzun, dizlerim her zamanki gibi çok gergin. Sırtım dimdik, flex point yaparak başlayacağım. Kollarım üçüncü pozisyonda olacak. Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Hazır, başlayalım. Kollar yukarıda, üçüncü pozisyon, omuzlarım aşağıda. Ve flex, point, flex, point, flex, point, flex, point. Öne kapan. Uza, uzayarak kalk tekrar. Flex, point, flex, point. Bir kez daha. Flex, point, flex, point. Up uzun. Kapandım. Şimdi koca bir nefes. Tekrar uzayarak kalk. Ve bitti. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Ee, parmak uçlarımı kendime flex çektim. Sonra yana açtım. Küçük parmaklarım, serçe parmaklarım yere küçük bir çizgi çekti. Sonra kapattım, tekrar point yaptım, bitirdim. Flex çektim, yana doğru açtım. İkisini gerdim ve kapattım. Sonra aynısını tam tersi yapacağım. Tamam. Haydi hazır, başlayalım. Bu sefer kollarım yanda ama omuzlarım aşağıda. Çek. Aç iyice yana ve yerden geçir parmaklarını. Kapat. Tekrar çek. Aç. Ger. Kapat. Dizlerim hiç kırılmıyor. Çektim iyice, parmak uçlarım burnuma değecek. Açtım iyice yana. Bas burada dizleri. Ger. İyice sımsıkı dizler. Kapat. İyice çek, iyice çek, iyice çek kendini. Serbest. Şimdi şöyle, e, videoyu durdurabilirsiniz. Bu hareketleri birkaç tekrar daha yapabilirsiniz. Ben videolarımız çok uzun olmasın diye hepsinden birer set yapıyorum. Ama hangi harekete daha çok ihtiyacımız varsa videoyu durdurup o hareketten birkaç set daha yapabilirsiniz. Tamam? Şimdi şöyle bir hareketim var. Biliyorsunuz zaten pase. Bu kapalı pase.
Açık pase, kapalı pase uzattım. Şimdi bu kombinasyonuma bir de kol eklemek istiyorum. Kapalı pase yaptığımda kollarım üçüncü pozisyon. Bunu yaptığım zaman sırtım kambur olmasın lütfen, arkaya gitmeyelim. Göbeğimizi, karnımızı içeriye çekelim, uzayalım. Açtım, açık pase yaptığımda kollarım ikinci pozisyona açıldı. Tekrar kapalı pase üçüncü pozisyon. Uzattığımda aşağıda kollar. Bir sağ bacak, bir sol bacak yapıyorum. Tekrar kapalı pase, açık pase kollar yanda, kapalı pase yukarıda ve indirdim. Şimdi müzikle yapalım. Haydi hazır. Hazır. Başladım. Kapalı pase. Açık pase. Açık pase de iyice uzadım. Kapalı pase. Uzattım. Sırt kontrol. Kapalı pase. Açık pase iyice uza, kollar yuvarlak. Kapalı pase. Kapattım. Kapalı pase. Açık pase, iyice uzat sırtını. Kapalı pase. İndi bacaklar tekrar. Kapalı pase. Açık pase, ikinci pozisyon kollar. Kapalı pase, üçüncü pozisyon kollar. Uzattım ve bitti. Öne kapandım. Yakala ayaklardan suratımı bacaklarıma yapıştırmaya çalışıyorum.
Derin nefes alıp veriyorum, bekliyorum burada. Bekle müziğin sonuna kadar. Hiç kaldırmayın başınızı. Hiç kaldırmıyorum başımı. Müzik bitene kadar.
Ve şimdi yavaşça toparlandım. Dinlendir birazcık, bacaklarını sallayabilirsin. Bacaklarımızın arkasının acıması, sırtımızın acıması tabii ki çok normal ama hareketleri ne kadar çok tekrar edersek, ne kadar çok çalışırsak acımız ve ağrımız o kadar azalacak. Şimdi sırt üstü yattık. Bir önceki hareketimizi yaptık, bitirdik. Bacaklarımızın arkasını esnettik. Yere yattım. Kollarım yanda olacak. Kalkarken karnımdan, birinci pozisyondan hop topladım kolları, dizlerimi de kendime çektim. Şimdi bacaklarla beraber ben de öne kapandım. Daha sonra kollarım yukarıda yine açıldım. Yatarken bu kısma dikkat etmenizi istiyorum. Kollarım önden gelecek. Sırtımı yuvarlayarak Yattım. Yanlış olanı gösteriyorum. Buradan diye yatarsam hem sırtım acır hem kontrollü bir şekilde inmemiş olurum. Ama kollarımı önden getirirsem bana yardımcı olacak. Şimdi hareketi sayıyla gösteriyorum. Hop bir çektim karnıma. İki kapandım öne. Üç yukarıdayım. Dört yattım. Bu hareketi biraz tekrar edeceğiz. Acıması gereken yer, hissetmemiz gereken yer karnımız ve bacaklarımızın arka kısmı. Haydi hazır başlayalım. Hazır. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir. Kapan iyice. Üç, devam. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, iyice yapış. Öne. Bir. Acısa da bırakma. Ve dinlen. Küçük karın masajı. Evet, kalktım. Şimdi şöyle bir hareketim var. Beraber yapalım lütfen. Bir tane dizi kendime çektim. Topuğumdan tuttum. Uzattım. Neydi? Kapalı pase. Kapalı paseden bacağımı kaldırdım. Bunu yaparken omuzlarım öne çok gitmeyecek. Tabii ki en başta birazcık gidebilir. Ama daha sonra ben onu arkada birleştirip kendi vücudumu da uzatacağım. Buraların acıması çok çok normal. Şimdi kırdım dizimi, iyice sırtı uzattım. Nefes aldım. Tekrar kaldırıyorum. Bu sefer birazcık daha yukarıya. Karnımı içeriye aldım. Önce bir kol bıraktım. Kilitledim dizimi burada. Diğer kol. Tut, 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 tut. Tut bacak. İyice çek kendine. Kır. Uzat. Birazcık masaj, dinlendir bacaklarını. Şimdi bu hareketin aynısını diğer bacakta da yapacağız. Videoyu durdurup hemen diğer bacağınızı çalışabilirsiniz. Bu hareketi biraz daha yavaş yapmak istiyorsanız daha yavaş da yapabilirsiniz. Yine yattığım yerde bu sefer kollarım omuzlarımın hizasında açık. Bir önceki videomuzda yaptığımız gibi gram batman yapacağız. sekiz tane sağ bacak, sekiz tane sol bacak. Hazır. Dizim hiç kırılmıyor yaparken. Çok kontrollü ayaklar koyun. Fır.
Çok yavaş indir ve fır. Çok yavaş indir, kontrollü. Hiç bozulmuyor vücudum. Çok kaldırmıyorum ama kontrollü yapıyorum. Son dört. Çok yavaş indir. Üç. Diz hiç kırılmadı. İstemediğim şey şu. Bunu hiç istemiyorum. Tamam mı? Çok kontrollü. Son. Bir kalktı. Yavaş indi. Çok kontrollü. Hiç kırılmadı dizim. Kalçam da yerden kalkmadı. Tüm vücudum yerde. Yedi. Sekiz. Dinlendi. Salla bacakları, biraz dinlensin. Yana döndüm. Bir elim göğsümün önünde yerde. Diğer elim uzun. Ayaklar çok point. Yine hızlı kalkıyor. Yavaş iniyor. Kontrollü, dizler kırılmıyor. Eğer dengesini kaybeden varsa alttaki dizini kırabilir. Ama yok, benim dengem kaybolmuyor, böyle de rahatım derseniz bu da olur. Hiç fark etmez bu hareket için. Hazır, başlayalım. Ve fırlat, çok kaldırma ama çok kontrollü indir. Fırlat. Kontrollü. Diz kırık olursa da böyle olacak. Fırlat. Fırlat. sekiz tane son dört yapıyorum. beş. Yavaş indir. altı. Yavaş indir. yedi. Yavaş indir. sekiz. Hemen yön değiştir. bir. iki. Üç. Dört. Beş. Kontrol, kontrol yapıyorum. Son iki. Dinlendim.
Ayaklarımı birbirine yapıştırdım. Kendime çektim. Bildiğiniz gibi kelebek hareketini yapıyorum. Kanatlarımı çırpmaya başladım. Upuzun sırt. Uçuyorum. Yerden birazcık ses çıkabilir. Hızlı hızlı çırptım kanatlarımı. Şimdi kollarımı yukarıya kaldırdım, çırpmayı bitirdim. Öne doğru gidiyorum. Ellerim yere değmeyecek. Yine uzayarak kalktım. Tekrar git öne. Uza. Kalk. Tekrar git öne. Eller yere değmesin. Dört sayı dört sayı yaptım yine. Kalk. İki, üç, dört. Bir, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Kollarımı açtım yana ve
Birleştirdim. Öne kapandım.
burada videoyu durdurabilirsiniz. Sevdiğiniz başka bir parçayı açabilirsiniz. Kelebekte önde uzun bir süre bekleyebilirsiniz. Ben şimdi parça bitene kadar bekleyeceğim. Ama siz lütfen birazcık daha fazla bekleyin. Bacaklarımı Amerikan veya kartal açtım. Eller sırtımın arkasında, popomun arkasında, sırtım çok dik. Flex point yapıyorum. Çektim parmak uçlarını, topuklar kalksın yerden, kulaklarıma kadar çektim. Buralar iyice gerildi. Şimdi uzattım. Çok point yaptım. Tekrar çek flex. Ger point. Çek flex. İyice uza. Ger point. Ayaklar hiç öne dönmüyor.
Ayaklarımın iç kısmı hep karşıya bakıyor. Çektim, tekrar flex. Gerdim, tekrar point. Kolları kaldırdım. Ve yandan ayak bileğimi yakaladım. Ve başımı dizime değdir, hop kalk. Ve diğer ayaktan tut. Öne kapan. Başını dizine değdir, hop kalk. Eller önde. Yavaşça öne yürüdüm. İşte şimdi ayaklarımın özellikle karşıya doğru bakmasına dikkat edeceğim. Öne kapan ve yat uyu burada. Ve toparlandım. Kapattım bacaklarımı. Birazcık dinlendirdim. Şimdi sırtım size dönük yapacağım hareketi. Önce izle, sonra beraber yapalım. Yattım sırt üstü, kollarım yanda, ayaklarım point ama bu sefer çapraz başladım. Şimdi sanki ayaklarım bir makas. Kırt, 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 kırt. Bir tane kağıdı kestim. Şimdi dizlerimi hiç kırmadan yana açtım. Sayıyla da şöyle olacak. Dört tane makas yaptım. Dört tane açtım. Yani bir, iki, üç, dört. Aç. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Aç. iki, üç, dört. Haydi siz de hazırlanın, beraber yapalım. Uzat bacakları, çok point ayak. Bunu yaparken dizler hiç kırılmadı. üç, dört. Aç. iki, üç, dört. bir, iki. Makas yaptım. Aç. iki, üç, dört. Şunu istemiyorum yine. Dizler kırık olmayacak. Çok gergin. Açtığımda da hala gergin ayak, dizler kırılmıyor. Çok kontrollü yaptım.
Ve bacaklarım açık kaldı. Ellerimi dizlerimin üstüne koydum. Minicik minicik yaylandırıyorum bacaklarımı. İstemediğim şey yine bu. Popom kalkıp bacaklarımı havaya almıyorum. Tam düz bir şekilde olacak. Serbest bıraktım bacaklarımı. Yere değmesine şu an gerek yok. Önemli olan buraların çok kontrollü bir şekilde esnemesi. Bu hareketi yine birkaç set tekrar edebilirsiniz. Ve kapattım bacakları. Sarıl dizlerini birazcık dinlen. Karnımın üzerine yattım. Ellerim yanda. Kobra yapıyorum önce. Beraber yapabiliriz. Bastım omuzlarımı. Şu değil, uzun. Nefes aldım. Nefesimi verirken kapandım. Yine derin bir nefes aldım. Nefesimi alıp vermeye devam ediyorum. Omuzlarımı bastım. Ve esnettim iyice sırtı. Uzattım kolları öne. Şimdi çapraz kol, çapraz bacak kalkacak. İyice uzadım. Burada da bir ip var. Ayağın ucunda da bir ip var. İyice çekti beni. Şimdi diğeri çapraz. Şimdi ikisi beraber. İn. Şimdi birazcık hızlanıyorum. Çaprazla başlayacağım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu hareketi yine müziği durdurup müziğin hızıyla yapmanıza gerek yok. Kendi sayınızla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde yapabilirsiniz. Bu hareketi yaparken lütfen konuşmayın, ağzınız kapalı olsun. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. İçinizden saymaya devam edin ve çok önemli bir şey tabii ki derslerde de söylediğimiz gibi özellikle bu hareketleri yaparken ağzımızda bir yiyecek, sakız olmamasına çok dikkat ediyoruz. Çünkü bu hareketleri yaparken sakız yanlışlıkla boğazımıza kaçabilir ve çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Özellikle sırt hareketlerini yaparken ağzımız kapalı ve sakız asla çiğnemiyoruz. Tamam? Evet, şimdi yine beraber yapabiliriz bu hareketi.
Masa oldum. Önce belimi içeriye aldım. Başla karşıda kocaman bir nefes aldım. Şimdi nefesimi verirken iyice kambur oldum. Başımı da sakladım.
Göbek deliğime baktım. Ve derin nefes aldım.
Yine verirken belimi içeriye aldım. Baş karşıda. Hem bir önceki hareketten sonra, bir önceki yaptığımız hareketten sonra belimiz tabii ki birazcık çalışmış oluyor. Onu rahatlatmış olacağız.
Hem de şimdi yapacağım harekete
Hazırlık oldu. En son masada kaldım. Sağ ayağımı iki kolumun arasından geçirdim. Önce öndeki dizim düz, arkadaki dizim kırık. Şimdi ağırlığımı yavaşça öne aktardım. Öndeki dizim hala düz, arkadaki dizim kırık. Şimdi arkadaki ayağımın parmaklarını bastım, arkadaki dizi de düzelttim. Burada kalanlar en çok burada acıyorsa burada bekleyin. Yani bu harekette asıl amacım en acıyan yerde uzun süre beklemek. Eğer daha fazla aşağı inen varsa olabilir. Sonra bir tane dirseğimi yere koydum. Diğer dirseği de yere koydum. Yavaşça bekledim, bekledim, bekledim. İnenler tabii ki insin şipagata. İnemeyenler de dediğim gibi burada bekleyebilir. Daha sonra dirsekleri aşağıda bekleyebilir. Ve tabii ki çok çalıştıktan ve çaba sarf ettikten sonra şipagat hareketini yapmış olacağız. Ee, yapanlar öne de kapansın lütfen. Arkaya doğru gidebilir. Birazcık kalçasının yerini değiştirerek, kalça karesinin yerini değiştirerek farklı açılardan da kaslarını esnetebilir. Aynı hareketi sağ ve sol bacak olmak üzere yine tekrar ediyoruz. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Dediğim gibi eğer ihtiyacınız olan bir hareket varsa lütfen videoyu o kısımda durdurun ve o hareketi tekrar edin. Size iyi dinlenmeler diliyorum. Görüşmek üzere.